Siyah Kalb'in yeni bölümünde Sumru, Tahsin'in Halil'in yalanlarına inanmış olmasını kaldıramaz. Sumru hayatında yeni bir sayfa açarak öğretmenliğe geri dönmeye karar veriyor. Kapadokya'ya geri dönmeyi düşünmeyen Sumru, Tahsin'i bir türlü affedemiyor. Nuh ve Tahsin, Halil'e inandıkları için çok pişman oluyorlar. Nihayet Hanım ve Melek, Nuh'tan ve Tahsin'den hesap soruyorlar. Samet'in ölümü Hikmet'in ve Halil'in planlarını değiştirmesine sebep oluyor. Cihan tüm bu yaşananların sorumlusunun Hikmet olduğunu düşünüyor. Sevilay, abisi Andaç'ın yanında işe giriyor. Ancak abisinin davranışları Sevilay'ı çok rahatsız ediyor. Annesinin ve Sevilay'ın gitmesinden Nuh'u sorumlu tutan Melek, Nuh ile kavga ediyor ve ona bir tokat atıyor. Melek'ten Sevilay'ın abisinin adresini alan Nuh iş yerine geliyor. Tam o sırada Sevilay abisine ben senin kardeşinim diyor. Nuh'un odaya girmesiyle birlikte Andaç ona saldırıyor. Sevilay, Nuh'u korumak için Andaç'ın kafasına vuruyor. Nuh, Sevilay'ı da yanına alarak hızla oradan uzaklaşıyor. Şansalan ailesi babaları Samet'i son yolculuğuna uğurluyor. Duygusal anların yaşandığı cenaze töreninde Harika gözyaşlarına hakim olamıyor. Tahsin kendisini affettirebilmek için Sumru'nun nerede olduğunu araştırmaya başlıyor. Sumru'nun Konya'da arkadaşının yanında olduğunu ve öğretmenliğe başladığını öğrenen Tahsin yola çıkıyor. Ancak çocuklarına ve Tahsin'e çok kırgın olan Sumru henüz onları affetmeye hazır değil. Yeni bir fragmanda görüşmek üzere, hoşça kalın, iyi seyirler. Kanalıma abone olabilir ve dilerseniz beğeni tuşuna basarak beğenebilirsiniz.